Bu durumda karşımdaki insanın tamamıyla dünyası menfaat odaklıydı. Ve menfaati için yapamayacağı hiçbir şey belki de yoktu. İnsanın kendisinin bu şekilde bir değişime uğraması ve bu değişimin iyi yolda değil, kötü yolda ilerlemiş olması tamamıyla insanın kendi bünyesi içerisindeki duygularının topluma uydurma reflekslerini taşır. Peki kurtuluş nerede? Çözüm nerede? Biraz önce söyledik. Bazen uzlet, bazen geri çekilmek, bazen nasihat alacağımız yerlerde durabilmek, aklı başında bir cemaat varsa oraya devam edebilmek, mutlaka bir hoca bulabilmek, gördüğünde sana Allah'ı hatırlatacak bir meclis bulabilmek ki çok zor. Eğer bunları yapamıyorsan elinde zaten mürşid-i kamil var, Kur'an-ı Kerim var. Onu okuyacaksın. Sahih sünnet var, onu okuyacaksın. Dinleyeceksin. Motivasyon. İşte insan bu postmodern dönemin ardından gelen kaotik dönemde çok daha zor günler yaşayacak. Ve bu günleri yaşarken acıları her geçen gün daha da artacak. Yine bir örnek kendimden. Acılarımın çok arttığı, kabullenemediğim, bu öyle olmaz dediğim bir mesele. Ve o mesele bugün birdenbire çözüldü, biliyor musunuz? Acısı üzerimde mi? Hala var. Ama şiddetli değil. Neden? Çünkü bizzat kendisinden birinin, uzaklarda burada değil, duyduğum cümleyle kendisinin benim gibi düşünmediğini, ahlaksız olduğunu gördüm. O halde üzülmemin bir anlamı kalmadı. Ahlaki değerlere bağlı olmayan insanın üzerinden ağıt yakmak sadece aşk mahzunlarının işidir.